Propagandanın yeni sezonundan herkese merhabalar. iki bin yirmi bire bir karar alarak girdim. Artık daha sağlıklı besleneceğim. Aa, sizin haberiniz yok mu? Yeni normalin yeni sağlıklı beslenmesi bu. Propaganda serimizde gerçeği çarpıtan, kavramları tersine çeviren uluslararası akımları çok konuştum. iki bin yirmi bir yılı da bu konuda hızlı bir başlangıç yaptı. Ünlü magazin dergisi Cosmopolitan, Şubat iki bin yirmi bir kapağında obezite problemi çeken bir modele yer verdi ve şu notu yazdı: Bu sağlıklı. Aslında ben böylesine basit bir konuda, böylesine basit bir gerçek üzerine bölüm yapmaya bile utanıyorum ancak mesele tam da bu. En basit konularda bile kavramları nasıl da tersine döndürdükleri. Konu sağlığımız olduğunda bile. Fotoğrafta solda gördüğünüz sağlıklı bir insan kalbi, sağda gördüğünüz ise obezite sebebiyle yağlanmış sağlıksız bir kalp. Tartışma bitti. Ama sorun sadece bir derginin bilim dışı bir kapağı değil. Buraya nasıl geldik diye gelin biraz daha yakından bakalım. Cosmopolitan kapağının yeni bir durum olmadığından bahsettim. Aslında tüm konu faydalı bir işle başladı. Bir sağlık problemi olan kilo ile dalga geçmek, kilolu kişilere çeşitli sıfatlar takmak, bu kişileri utandırmak ve rencide etmek elbette ki kabul edilemez bir davranış. İngilizce'de fat shaming denen bu tür kaba davranışlara karşı bedeninle barışık ol sloganıyla bir akım başladı. Başlarda son derece faydalı olan bu akım bir noktadan sonra üçüncü dalga feministlerin sağlık karşıtı aktivizmine dönüştü. Obez olmak bir moda gibi sunulmaya başladı. Vogue dergisi "Şimdi moda ne" sloganıyla yayınladığı posterde kilolu bir modeli paylaştı. Kilolu olmak elbette dalga geçilecek bir şey değil, bir sağlık problemi. Ancak bir anda bu sağlık problemi moda etiketi aldı. Billboardlarda kilolu modeller de olmaya başladı. C N N, Guardian gibi medya kuruluşları neden şişman vücutlarımızla gurur duyuyoruz başlığıyla haberler hazırlamaya ve içeriğinde yaşları çok genç olmasına rağmen yüksek kilolarda bulunan kadınları paylaşmaya başladı. Üniversite kulüplerinde ve sivil toplum kuruluşlarında kilolu olmanın sağlıklı olduğu konuşulmaya başladı. Giderek yayılan bu akım akıl almaz bir boyuta ulaştı ve sağlıklı beslenme ya da egzersiz tavsiye eden insanlar suçlanmaya, linç edilmeye başladılar. Bir kadın fitness dergisi Aralık ayında bu Noel kilolarını yakmak için harika bir gün notuyla bir paylaşım yaptı. Dergi bu söyleminden dolayı linç edildi. İnsanlar kalori yakmak zorunda mı, diliniz çok problemli türünden söylemler karşısında dergi özür dilemek zorunda kaldı. Bir ses sanatçısı olan Lizzo, sosyal medya hesabında on günlük yeşil smoothie detoksu yaptığını söylemesi üzerine linç edildi. Gelen bir yorum şöyle diyordu: Lizzo'nun bir diyet detoksu yapmış ve bunu kayda alıp milyonlarca takipçisiyle paylaşmış olması kalbimi çok kırdı. Bunu siz de gördüyseniz bedeninizin değişmesi gerektiğini hissetmişsinizdir. Hayır, gerekmiyor. Olduğunuz halinizde süpersiniz. Bir başka yorumda da şu vardı: Bugün bütün şişman akranlarım gibi benim de kalbim kırıldı. Lizzo bunu bize yaptığı için çok üzgünüm.
Şaka gibi ama bu tablo tam olarak vardığımız gerçeklik. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre iki bin on altı yılında dünya çapında on sekiz yaş ve üzeri yetişkinlerden bir nokta dokuz milyarı yüksek kiloya sahip. Bunların altı yüz elli milyonu ise obez. Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı bilgilendirme raporuna göre yüksek kilonun sebep olduğu hastalıkların başında şeker hastalığı, hipertansiyon, metabolik sendrom, koroner arter hastalığı gibi ölümle sonuçlanabilecek rahatsızlıklar gelmekte. Ünlü tıp dergisi The Lancet'te yayınlanan araştırmaya göre bir miktar fazla kilolu olanların ortalama ömrü bir sene azalırken önemli derecede fazla kilolu olanların ömrü on sene kısalabiliyor. Araştırmaya göre obez insanlar yetmiş yaşından önce ölüm riski yüzde elli. Kalp hastalıkları, felç, kanser ve solunum yolu rahatsızlıklarına yakalanmak artan kilo ile daha yüksek bir ihtimal haline geliyor. Rakamlara bakacak olursak Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada her yıl iki nokta sekiz milyon insan yüksek kiloya bağlı hastalıklar sebebiyle yaşamını yitiriyor ve bu insanların tamamı obez değil, bir kısmı sadece yüksek kiloya sahip. Özetle bilimsel verilere göre normal şartlarda hepimiz obezitenin ele alınması gereken ciddi bir hastalık, ciddi bir salgın olduğu konusunda hemfikir olmalıyız. Cosmopolitan dergisinin, C N N'in üçüncü dalga feministlerin iddia ettiğinin aksine genç kadınları korkunç hastalıklara ve erken ölüme neden olan bir yaşam tarzını benimsemeye teşvik etmek, güçlendirici veya kapsayıcı değil, son derece zararlıdır. Bakalım yeni yıl, yeni normalle birlikte karşımıza sağlığı hiçe sayan, gerçeği çarpıtan ve kavramları tersine çeviren daha neler getirecek? Ben Murat Soydan, izlediğiniz için teşekkür ederim.